Merhaba arkadaşlar. Bugün kaktüs dikme oyun, kaktüs dikiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Elif Berru ile kaktüs dikeceğiz.
Benim odama.
Evet, bunların hepsine kaktüs dikeceğiz ve Elif Berru'nun odasına bunları yan yana sıralayacağız.
Ama bu ayakta duramıyor. Bu ayakta durmuyor bak.
Evet, ona dikemeyiz anneciğim. Onu kenara ayırmıştım zaten ben.
Evet.
Ona bir de şuna dikemeyiz. Bu da çok küçük. Yani aslında dikilir ama çok minik. Bence gerek yok.
Biraz küçüklere dik, biraz küçük dikilir.
Evet. Şimdi Elif Berru'cum ne yapacağız biliyor musun?
Aslında buna dikilir ama biraz küçükleri.
Şunların Yani şunlara direkt e, dikebiliriz. Çünkü bunların altı zaten şey kendinden e, süzgeçli. E, saksıların altını delik açmamız lazım ki fazla su oradan aksın, kökleri çürümesin diye. Biliyorsunuz zaten kaktüs çok suyu seven bir bitki değil.
Bununla, bununla.
Evet, bir tane iğne. İğneyi kızdıracağız. İğneyle bunların altını e, delik açacağız. Bir, bir iki tane açsak yeterli. Çok yapmamıza gerek yok.
Evet, böyle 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 değil mi?
Evet. Şimdi mesela şunu şöyle çevirelim arkasını.
Çakmakla biraz yakacağız değil mi?
Çakmakla ısıtacağız.
Ay.
<laughs> Dur bir dakika, önce çakmağı yakayım. Şimdi ucunu tut oraya. Bayağı bir ısınması lazım. Biraz ısınsa, ısındı galiba.
Isındı.
Deneyelim bakalım. Şuraya batırmaya çalışacağız. Biraz daha ısıtsak olacak galiba.
Evet. Sen, sen nasılsın?
Tamam, ben ısıtayım. Hı hı. Evet arkadaşlar.
Bunlar
Ha, onların zaten şeyi vardı. Elif Berru'cum bak, onların zaten kendinden böyle delikli. Bunlar olduğu için olmayanları da biz deldik arkadaşlar az önce. Ee, şöyle bir iğnenin ucunu çakmakla ısıttık. Şöyle bir çakmakla ısıttık.
çakmak çok çakmak çok tehlikeli bir arkadaş. Çok tehlikeli bir alettir. Yanınızda anneniz ya da babanız olmadan çakmak kullanmayın, tamam mı arkadaşlar?
Evet. Yani Elif Berru'nun size bir uyarısı var arkadaşlar. Çakmak ve iğne, kesici, delici aletler yanınızda bir ebeveyn olmadan kullanmak çok tehlikeli. Kendi başınıza sakın denemeyin, kullanmayın. Biz şimdi ben e, Elif Berru sadece izledi, ben yaptım. Bunları da bu şekilde delik açtık. Bunların da arkalarına, olmayanlara, buna da, şuna da açtık.
<laughs> Yalnız ben masaya çıkayım mı? <laughs> Neyse ben burada sandalyeye düştüm.
Evet. Şimdi saksılarımız hazır. Kaktüslerimiz hazır. Sıra neye geldi Elif Berru?
Kaktüs dikmeye.
Kaktüs dikmeye, ama önce saksılara toprak doldurmamız lazım.
Evet.
Şimdi bunları sana veriyorum. Sen sırayla bunlara şuradan, şurada saksının içinde toprağımız var, küreğimiz var. Bu kürekle bunlara toprak doldurur musun Elif Berru?
Evet.
Evet. İçine tut istersen saksıyı. İçine, e, içinde anneciğim şöyle doldur ki dışarıya toprak dökülmesin.
Dur şöyle dolduracağım.
Aynen öyle içinde doldur.
Ay.
Elif Berru'cum bir de senin odanda sulama e, şeyin vardı.
Ne?
Alıp gelir misin? Ben onu alıp geleyim mi? Çiçek sulama.
Tabii ben alırım. Şunu tutabilir misin?
Sen küreği şeyin içine bırak. Ben doldura durayım. Sen hemen al gel, olur mu?
Tabii.
Şuradan toprak. Halının üstünde bir tanesini doldurduk.
Yapacağız.
Ha, en son dikme işleminden sonra onu e, su doldurup su vereceğiz ki e, şeye, toprağa tutunsun.
İstersen şimdi dolduralım. Şimdi dolduralım mı?
Tamam, hadi sen onu lavabodan doldur gel. Ben de bunlara tekrar toprak doldurmaya devam edeyim. Hangisini alalım? Şunu alalım. Yine buna da dolduralım toprağımızı. Bir tanesini daha doldurduk. Tabii bunu sıkıştıracağız. Elif Berru su doldurmaya gitti arkadaşlar. Şunu da dolduralım. Bu toprak arkadaşlar hazır çiçek toprağı. Bu saksıda başka bir çiçek vardı. O çiçeği buradan alıp bahçeye başka bir yere diktik. O yüzden bunun içindeki toprağı kullanabiliyoruz.
Biraz yavaş oldu gelmem ama.
Doldurdun mu? Evet, Elif Berru doldurmuş geldi arkadaşlar. Getir canım.
Uy, çok fazla doldurdum.
Yalnız şimdi
Taşıyamadım.
taşıyamadın mı?
Üstümde biraz doldururken su oldu.
Su mu oldu?
Yani su oldu derken ıslandı.
Islandı mı? Neyse, üstünü işimiz bittikten sonra üstünü zaten komple değiştiririz Elif Berru'cum. Evet, şimdi Elif Berru'cum ben şimdi üç tanesine toprak koydum.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Kaç tanesi?
Üç tanesini koydum.
Kaç tanesi?
Şimdi kaktüslerimiz de burada.
Kaç tanesi?
Yalnız dikenli olduğu için arkadaşlar böyle elle tutamıyorum. Siz de sakın denemeyin. Bütün dikenleri elinize batar. Şimdi burada bir, iki,
Bence dikensiz olandan başla.
üç, şu ikisi de aynı. dört çeşit, dört tür kaktüsümüz var burada. dört farklı kaktüs yani. Ee, şunlar ikisi aynı, şu ikisi aynı. Şimdi burada da bir sürü kaktüsümüz var üremiş. Bunların hepsini ayıracağız. Bunların hepsi birer ayrı birer kaktüs olacak. Bunlar böyle tek tek hepsi ayrı bir kaktüs olacak ve oradan çoğalmaya, üremeye devam edecek arkadaşlar. Değil mi Elif Berru? Her yer kaktüs olacak ya. <laughs>
Evet, benim odamda her yer kaktüs olacak.
Evin her yerini kaktüsle dolduracağız.
Benim odam da kaktüs olacak ama benim odama daha çok kaktüs ver, tamam mı?
Tamam, bunların hepsi senin olacak zaten. Baksana hepsi senin. Arkadaşlar bunlar Elif Berru'nun oyuncaklarıydı. Böyle iç içe geçiyor bunlar. Tabii bunları daha küçükken, bebekken oynuyordu. Şu an büyüdüğü için bunlarla pek oynamıyor. Gereksinim duymuyor.
Yalnız versene onları bir.
Biz de böyle bir şey düşündük. Dedik.
Yalnız böyle değil bu.
Öyle miydi? Ha, ben onu görmemiştim. Yani artık Elif Berru bunlarla oynama ihtiyacı hissetmiyor. Biz de dedik ki bunların hepsine böyle kaktüs dikelim. Küçük küçük kaktüsler dikelim.
Böyleydi.
Öyle miydi? Hatta sonra böyle açıp şöyle de yan yana koyabilirsin hepsini.
Oy, oynuyor. Bir oyun vardı böyle böyle içine bir top yerleştirip böyle karıştırıyoruz. Sonra şişeciğiniz varsa onları buluyorlar değil mi?
Evet, ama onu her kedi yapmaz tabii. Eğitimli kediler olursa böyle gösterince. Evet, öyle bir tane kedi videosu vardı değil mi? Konuşan kediler videosunda.
Evet, konuşan kedi videosu.
<laughs> Evet, kedi hangisinde olduğunu buluyordu ya.
<laughs> Evet, sahibi şöyle kapatıyordu.
Nasıl?
Sonra çeviriyordu. Sonra kedi böyle yaparak patisiyle buluyordu.
Hadi biz de hadi biz de oynayalım istersen.
Aa bu. <laughs> Tamam anne.
Şimdi bir tanesinin altına şu kaktüsün birini koyalım ama. Şeyle koyalım şöyle. Koy şimdi üstüne.
Hmm, bence bu.
Tamam, kapat üstüne.
Şimdi
Ama şimdi öyle üçünün aynı olması lazım. Ben şu an onu hangisiyle kapattığını gördüm. Ne kadar çevirirsen çevir, yeşilin altında.
tamam o zaman o zaman baş sen gözlerini kapa.
Bilirim yani. O zaman ben görmeden kapatman lazım.
Gözlerini kapa.
Tamam, ben gözlerimi kapatıyorum.
Ben artık yeşil seçmedim. Tamam.
Şöyle arkadaşlara da göstermeyelim. Sen onu kapat. Çünkü arkadaşlar da hangisini kapattığını görürse onlar da bilir yani.
Tamam.
Şu an seni gösteriyorum.
Tamam.
Kutucukları göstermiyorum. Sen seç. Ben de bakmıyorum hangisinde olduğunu. Sen kapattıktan sonra tamam de, sonra karıştır, biz bakınca sonra bulalım.
Seçimini yaptın mı?
Yaptım.
Sarı, turuncu, yeşil. Üçü. Tamam. Tamam, koydun mu şimdi şeyi, kaktüsü birinin altına? Karıştır o zaman. Dur şu e, su şeyini çekelim. Arkadaşlar biz kaktüs dikiyorduk. Buradan başka bir oyuna geldik ya. Şunu da çekelim.
Hadi.
Elif Berru ile yani bir şeyler, bir faaliyet, bir etkinlikler yaparken kendimizi birdenbire oyunun içinde buluyoruz. Nasıl oluyor anlamıyorum ama her defasında böyle oluyor değil mi? Evet. Şimdi karıştırdın sen bunları. Bence bu. Evet. Şimdi tekrar karıştır. Biz bakmıyoruz. Bu sefer ona kapatma ama başka birine kapat. Biz görmeyelim. Tam ben gözüm kapalı. Koydun mu? Tamam, şimdi çekiyorum. Karıştır şimdi.
Ay, kaktüs almayı unuttum.
<laughs> Neyse tekrar, hadi tekrar koy.
Bu sefer değiştireceğim. Mesela yeşil çıksın, mavi gelsin.
Tamam, mavi mi gelsin? Hadi koy o zaman birine. Biz bakmıyoruz. Tamam, karıştır şimdi hepsini. Hızlı hızlı karıştırman lazım el çabukluğuyla. Sanki Elif Berru ipucunu verdin gibi geliyor bana.
Evet, ipucunu verdim.
<laughs> Biraz yavaş çekiyorsun onu. Çok fark ediliyor. Bence bu. Evet, çünkü onu taşırken çok özenli, dikkatli taşıyordun. Bariz belli ettin yani. Neyse. Bence bu oyunu bırakalım. Kaktüs dikmeye işimize odaklanalım. Yoksa kaktüslerimiz böyle kalacak.
Evet.
Alalım şimdi bunu tekrar.
Ay, uy, oh.
Şimdi o zaman Elif Berru'cum videomuzu sonlandıralım. Biz kaktüs dikimimize devam edelim. En son dikince diktiğimiz hallerini yine koyarız.
Tamam.
Tamam.